Tan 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 tan. Yakalayacağım sizi. Gelin, kaçmayın. Zalimler. <laughs> Otur otur, ayağa kalkmak yok. <laughs> Çık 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 çık. Çarpma çarpma. <laughs> Çarpmayın ya. Ne, neden çarpıyorsunuz ki? Çarpmayın. <laughs> Seni gidi koca karı. Al sana. Oldu mu? Aman tanrım. Hayır, arkamdan geliyorlar. <laughs> Hayır. Hayır, merhaba. Merhaba. Hayır, gelmeyin. Gelmeyin Allahsızlar. Sıra bende. <laughs> Gelin buraya. Gitmez çünkü gaza basıyorsun. Sana kim ehliyet verdi? Fark ettim. Aa, bitti mi ya? Hey dostum. Saymam. Bitti mi? <laughs> Yaşasın, seninki de bitti. Şimdi kozlarımızı burada kapışacağız. Gel buraya. <laughs>
Başka yok mu?
Yok mu? Bitti. Hadi gel. Hadi gel gel. Hadi gel bebeğim. Hadi aşkım gel. Ha?
Ama bir daha.
Ha bunlar. Hadi. Haydi bebeğim gel.